Evet evet iki milyon kişi gelmiş mülteci olarak. Şimdi seksen sekiz yılda iki milyon kişi. Peki altı yılda Türkiye'ye ne kadar mülteci ve sığınmacı gelmiş? dört milyon. seksen sekiz yılda iki milyon, altı yılda dört milyon. Böyle bir politikasızlık olur mu? Türkiye böyle bir çaresizliğe terk edilebilir mi? Bakın bazı illerin değişen yapısını ben sizlere rakamsal olarak vereyim. Şu anda Kilis'in yüzde seksen ikisi Suriyeli. Kilis'in yüzde seksen ikisi Suriyeli. Hatay'ın yüzde yirmi yedisi, Şanlıurfa'nın yüzde yirmi ikisi, Gaziantep'in yüzde yirmi biri, Mersin ve Adana'nın yüzde on biri Suriyeli. Sadece İstanbul'da beş yüz altmış bin Suriyeli yaşıyor. Bu nedir? Bu tam bir politikasızlıktır.